Zulümlerin altında, gençliğin baharında, ümmet direniş bekler Yusuf'un mekanında. Zulümlerin altında, gençliğin baharında, ümmet direniş bekler Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Alnında secde ile, dilinde Kur'an ile, sen diren izzetlice Yusuf'un mekanında. Alnında secde ile, dilinde Kur'an ile, sen diren izzetlice Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Teslim ol İbrahimce, kurban ol İsmailce, yırtılsın kara gece Yusuf'un mekanında. Teslim ol İbrahimce, kurban ol İsmailce, yırtılsın kara gece Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği Yusuf'un mekanında. Uzun uzun geceler, yalnızlığı heceler, zulüm dolu hücreler Yusuf'un mekanında.
Uzun uzun geceler, yalnızlığı heceler, zulüm dolu hücreler, Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği, Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği, Yusuf'un mekanında. Aç ve susuz 5-10 gün, yalnız kalsam da her gün, sen solmayan bir gülsün Yusuf'un mekanında. Aç ve susuz 5-10 gün, yalnız kalsam da her gün, sen solmayan bir gülsün Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği, Yusuf'un mekanında. Ey Muhammed'in eri, dönme sakın sen geri, sen direniş örneği, Yusuf'un mekanında.